Yukarıdaki karışımlardan hangisinde çözünen madde sıvıdır? Şimdi arkadaşlar alkol çözünen madde sıvıdır. Sirkede asit çözülmüştür. Sıvıdır. Fakat gazozda çözünen madde karbondioksit gazı olduğu için fiziksel olarak sıvı değildir. Cevap bir ikidir. Sodyum klorürün hidro, hidratasyonunda yani suda çözülmesinde tanecikler arasındaki etkileşimler aşağıdakilerden hangisidir? Sodyum klorür iyonik bağlı bir bileşik arkadaşlar. Suda polar bir bileşik olduğuna göre iyon dipol etkileşimi vardır. Cevabımız B'dir. altı yüz gram suya belli bir sıcaklıkta yüz yirmi gram X katısı ilave edilerek tamamen çözülme sağlanıyor ve doymuş çözelti elde ediliyor. Çözeltinin kütlesi yedi yüz yirmi gramdır. Doğru arkadaşlar. altı yüz ile yüz yirminin toplamı yedi yüz yirmi gram yapar. Çözünürlüğü arkadaşlar yirmi bölü yüz gramdır diye soruyor. yüz yirmi gram altı yüz gram suda çözünüyor. yüz gram suda ne kadar çözünür diye baktığımız zaman arkadaşlar e, X buradan ne çıkacaktır? Sıfırlar sadeleşirse yüz yirmi bölü altıdan yirmi çıkacaktır. İkinci ifade de doğrudur. Kütlece yüzde yirmi X içermez arkadaşlar. Çözünen bölü çözelti yirmi bölü yüz yirmi ya da yüz yirmi bölü yedi yüz yirmi çarpı yüz deriz. Çarpı yüz deriz. Burada yüzde yirmilik çıkmaz. Cevap bir ve ikidir. yirmi beş santigrat derecede kütlece yüzde on beşlik dört yüz gram tuz çözeltisini doyurmak için yirmi beş gram tuz çözmek gerekiyor. Buna göre tuzun yirmi beş santigrat derecedeki çözünürlüğü kaç gram X bölü yüz gram sudur? dört yüzün yüzde on beşini yapar arkadaşlar. altmış yapar. Ee, yirmi beş gram daha ilave ettiğimiz zaman toplam seksen beş gram tuz çözülmüş olur. Şimdi e, dört yüzde altmış gram eğer ki tuz ise geriye kalan üç yüz kırk gram nedir? Sudur. Yani seksen beş gram üç yüz kırk gram suda çözünüyor. yüz gram suda kaç gram çözünür dediğimiz zaman arkadaşlar e, buradan seksen beş ile e, üç yüz kırkı sadeleştirdiğimiz zaman ne yapar? dört yapar. X eşittir buradan yirmi beş çıkar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. on bir nokta yedi gram sodyum klorür tuzu ile iki yüz elli mililitre çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltinin litresinde kaç mol sodyum klorür çözülmüş olarak bulunur? on bir nokta yedi eşit bölü arkadaşlar bunun mol kütlesini bulalım. Ee, ne yaptı arkadaşlar? elli sekiz buçuk mol kütlesi sodyum klorürün, bu yirmi üçten otuz beş buçuğu topladığımız zaman arkadaşlar. Burada e, on bir nokta yedi elli sekiz nokta beşin ne kadarıdır? Sanırım beşte birdir. Yani bir bölü beş. Yani sıfır nokta iki mol yapar. iki yüz elli mililitrede arkadaşlar e, sıfır nokta iki mol çözündüyse Bunun bir litresinde yani dört ile çarptığımız zaman sıfır nokta sekiz mol çözünen madde bulunur. Cevabımız C şıkkıdır. Kütlece yüzde yirmi sekiz potasyum hidroksit içeren ve yoğunluğu bir nokta bir gram bölü mililitre olan potasyum hidroksit çözeltisinin iki yüz mililitresinde kaç gram potasyum hidroksit çözülmüştür? Burada önce molariteyi bulalım arkadaşlar. Neydi formülümüz? Denizde yüzen on mankende, öyle değil mi? D öz kütle bir nokta bir, yüzde yirmi sekiz, on bölü M A'mız elli altıdır. Ee, sadeleştirdiğimizde iki oldu, beş oldu, beş nokta beş molaritesini bulmuş olduk. Molarite arkadaşlar N bölü V olduğu için molarite eşittir N bölü sıfır nokta iki. N buradan bir nokta bir mol çıkar. bir nokta bir mol potasyum hidroksitin kütlesini bulmak için elli altı ile çarparsak elli altı ile bir nokta biri çarptığımız zaman arkadaşlar altmış bir nokta altı çıkar. Cevabımız Denizli'dir. Yukarıdaki seçici geçirgen bir zarla ayrılmış sistemde birinci bölmedeki piston üzerine ağır tuğlalar yerleştirilmiştir. Şimdi arkadaşlar normalde su az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçer. Yani ikinci bölmeden birinci bölmeye geç-, geçerken tuğla yerleştirdiğimiz için buradaki basınçtan kaynaklı su deniz suyundan içme suyuna doğru geçer. Yani bir ters ozmoz olayı gerçekleşir. Birincisi yanlıştır. Ters ozmoz olayı gerçekleşir. İkincisi doğrudur. İkinci bölmedeki tuz miktarı sürekli artmaz arkadaşlar. İkinci bölmede su miktarı artar. Çünkü tuz geç değil su geçer. Cevabımız yalnız ikidir. Litresinde yedi mol e, potasyum hidroksit bulunan çözeltinin yoğunluğu bir nokta dört gram bölü mililitredir. Buna göre çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi e, böyle sorularda molar eşittir denizde yüzen on manken formülüyle bulunabilir. Değerli arkadaşlar, litresinde yedi mol demek yedi molar demektir. Molarite biliyorsunuz N bölü ve yedi bölü birden yedi molar olarak bulunur. yedi eşittir burada D bir nokta dört çarpı yüzde çarpı on bölü M A'mız ne elli altı soruda verilmiş. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl yapılır buradaki işlemler? Şu şekilde on dörtten onun çarpımı bir nokta dört ile onun çarpımı on dört yapar. on dört ile elli altı sadeleşirse dört yapar. Ne yapar buradan? yüzde yirmi sekizlik çıkar. Cevabımız C seçeneğidir. bir molar alüminyum nitrat ve dört molar şekerin sulu çözeltileri ile ilgili aynı ortamda donmaya başlama sıcaklıkları eşittir demiş arkadaşlar. Bunlara baktığımız zaman e, molaritelerle iyon sayılarını çarpmak lazım. Sulu çözelti olduğu için K D değerleri aynıdır. Çünkü donma noktasındaki düşme K D çarpı molarite çarpı iyondur. Bu aynı olduğuna göre şimdi burada bir molar bir çarpı iyon sayısı bunda bir alüminyum, üç tane de nitrat, toplam dört iyon var. bir çarpı dörtten dört yapar. dört molar şekerde de şekerde bir mol, bir tane moleküldür. Bu iyonların ayrışması. Bu yüzden dört kere bir o da dört yapar. O yüzden aynı oranda düşürürler. Yani donma noktaları eşittir arkadaşlar. Kaynama başlama sıcaklıkları da bunların eşit olacaktır. Bu yüzden ikinci öncül yanlıştır. İletkenlikler eşit değildir. Alüminyum nitrat iyonlarını ayrıştığı için iletkendir. Fakat şeker iyonlaşmadığı için elektriği iletmez. Cevabımız yalnız birdir. Yukarıda eşit hacimlerde ve aynı sıcaklıktaki tuz çözeltileri bir A T M basıncı altında bulunmaktadır. Her iki çözelti de doymuş ise normal donmaya başlama sıcaklıkları eşittir. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur. Sonuçta bunun dibinde tuz olmasının bir önemi yok. Doymuşsa molariteler eşittir. O zaman aynı donma noktaları vardır bunların. İkinci çözelti doymamış ise oda sıcaklığında daha uçucudur. Doymadıysa arkadaşlar derişimi düşüktür. Derişimi düşükse kaynama noktası düşüktür ve daha uçucu olur. Buhar basıncı da daha büyük olur. Her iki çözeltiye de birer tane taze salatalık daldırılırsa salatalıklardan çözeltiye su geçişi olur. Çünkü bu da doğrudur arkadaşlar. Ozmoz olayı gerçekleşir. Salatalığın içerisindeki az yoğun ortamdan su tuzlu su içerisine geçer. Cevabımız A'dır. sıfır nokta iki molar bin iki yüz mililitre tuzlu sudan aynı sıcaklıkta iki yüz mililitre su buharlaştırılıyor. Çözeltinin molaritesi sıfır nokta yirmi dört olur arkadaşlar. Sürekli buharlaştırmada M bir V bir M son V son bin oldu. iki yüz mililitre su gittiği için arkadaşlar. Burada sıfırlar giderse e, M son ne yapar? sıfır nokta yirmi dört yapar. Birincisi doğrudur. Su buharlaştırdığımız zaman arkadaşlar derişim arttığı için, yani sıfır nokta ikiden sıfır nokta yirmi dörde düştüğü, arttığı için donma noktası düşüp kaynama noktası yükselir. Çünkü çözeltiden biliyorsunuz koligatif özelliklerinde donma noktası derişimle daha çok düşer. Buhar basıncı ise yükselir ifadesi yanlış. Kaynama noktası artar arkadaşlar. Fakat buhar basıncı düşer. Çünkü buhar basıncıyla kaynama noktası ters orantılıdır. Cevabımız bir ve ikidir. Aynı sıcaklıktaki sıfır nokta dört molar beş yüz mililitre potasyum nitrat çözeltisiyle sıfır nokta sekiz molar beş yüz mililitre demir üç nitrat çözeltisi karıştırılıyor. Buna göre karışımdaki nitrat iyonları derişimi kaç molar olur? Karışımlarda da arkadaşlar M bir V bir yani sıfır nokta dört çarpı beş yüz artı M iki V iki sıfır nokta sekiz çarpı beş yüz çarpı üç diyorum. Çünkü nitrat iyon derişimi sordu ve burada üç nitrat var arkadaşlar. O yüzden ne kadar nitrat varsa onunla çarpıyorum. Birincisinde bir tane var. iki olsaydı iki ile çarpardık. Eşittir. M son çarpı V son toplam hacim bin mililitre. beş yüz ile beş yüzü topladık. Buradan beş yüzlerle sadeleştirsek iki kalır arkadaşlar.
iki, sıfır sekizi üç ile çarparsak iki nokta dört, sıfır dörtü topladık iki nokta sekiz eşittir. M son çarpı iki, M son buradan bir nokta dört olarak bulunur.